Herkese selam gençler, merhaba. Güven Hocanız ben. Yeni bir videoyla tekrar birlikteyiz. Gençler bu ders, bu videoda sizinle hareket türlerini inceleyeceğiz. Daha önce hatırlarsanız hareketin temel kavramlarıyla ilgili hem konu anlatımı yapmıştık hem de soru çözümü yapmıştık. Eğer onları izlemediyseniz lütfen onları önce mutlaka izleyin. Karta hemen şuraya ekliyorum gençler o videoların linklerini ve onları lütfen izleyin, öyle gelin. Şimdi bu videoda ne yapacağız? Hareketin türlerini göreceğiz. Fizikte birkaç türlü hareket var. Sınavda da gelebilme ihtimali yüksek konu bu. Ee, oldukça da basit, kısa, sadece böyle sözel bilgilerden oluşan, çok işlemi falan olmayan bir konu. Hazırsanız şimdi hemen birinci soruyla dersimize başlayalım. Şimdi gençler, önce hareketin tanımını yapalım. Hareket bir cismin seçilen bir referans noktasına göre konumunun değişmesine hareket denir. Hemen şunu bir işaretleyelim. E ne demek bu? Bir referans noktası seçiyorsunuz ve siz o referans noktasına göre eğer konumunuzu değiştirdiyseniz, yani bulunduğunuz yerden belli bir mesafe yer değiştirdiyseniz, işte siz buna e, hareket diyorsunuz. Yani hareket etmiş oluyorsunuz. Fizikte bu hareket üç farklı başlık altında inceleniyor. Birincisi öteleme, diğeri dönme ve titreşim hareketi. Şimdi kısaca bir ne olduklarına bakalım, sonra detaylarına gireceğiz. Şimdi ötelemede gördüğünüz gibi cismin belli bir yörüngede, belli bir ne diyelim doğrultuda bir yer değiştirmesi söz konusu. Yani cismin bütün parçaları eşit yer değiştirme yapacak. Dönmede işte gördüğünüz gibi burada bir dönme hareketi var, bir yörüngesel hareket var, çembersel bir hareket var. Yani bir nokta etrafında cismin bakın konumu şu şekilde değişiyor. Yani bir noktaya uzaklığı hiç değişmiyor. Uzaklık olarak hep aynı ama tabii farklı noktalarda bu harekete dönme hareketi diyoruz. Tanımı da şu. Cismi oluşturan bütün parçalar bir eksene, işte şuradaki eksene hep eşit uzaklıkta kalacak şekilde hareket ediyor. Yani yarıçapı eşit olacak şekilde şu şekilde bir hareket yapıyor. Buna da dönme diyoruz. Titreşim hareketi ise bir nokta etrafında gidip gelme hareketi olarak tanımlanabilir veya iki nokta arasında, işte yukarıyı A, şurayı da B gibi düşünürseniz A B arasında sürekli git gel git gel gibi böyle bir hareket söz konusu. Buna da titreşim hareketi diyoruz. Şimdi detaylara girelim. Evet, öteleme hareketi aslında bir anlamda ilerleme hareketi olarak adlandırılabilir. Yani cismi oluşturan parçaların, örneğin şu cismi oluşturan bütün parçalar birlikte ve aynı yönde hareket edecek. Buna öteleme diyoruz gençler. Günlük hayatta da bazen hani biraz öteye gider misin dediğimizde aslında ne diyoruz? Yani bir miktar şu doğrultuda e, ileriye git anlamında kullanıyoruz. E, cismin bütün, bütün parçalarını eşit miktarda yer değiştirme yapacağını söylemiştik. Örneğin bu cisim e, işte bir süre sonra e, kuvvetin etkisiyle şuraya geldiğinde cismi oluşturan tüm parçalar buraya gelmiş oluyor ve hepsi eşit miktar yer değiştirmiş oluyor. Bu mantık e, bu cisim için böyle. Şimdi diyelim bunda nasıl olacak? Bu da diyelim bir süre sonra şuraya geldiğinde Şu şekilde aşağıya indiğinde bir kuvvetin etkisiyle veya kendiliğinden kayarak buraya geldiğinde bu cismin de bütün parçaları hepsi eşit miktarda yer değiştirmiş olarak buradan buraya gelmiş olacak. Buna öteleme hareketi diyoruz. Peki buna örnekler neler? İşte balkondan yere düşen bir saksı düşünün. Saksı düşey doğrultuda şöyle aşağı doğru sürekli inerek bir doğru boyunca ve bütün parçaları da aynı yönde ilerleyerek yer değiştirmiş oluyor. Yani öteleme yapmış oluyor. E, duvar kenarına itilen masa, e, şu masanın veya dolabın bir kuvvetin etkisiyle bir miktar ilerlemesi e, öteleme hareketi anlamına geliyor. İşte buz pistinde ilerleyen bir patenci tek bir doğrultuda ve yönde ilerlediğinde öteleme yapmış oluyor. Yolda giden, giden bir motosikletli veya uçan bir uçak da aynı şekilde bir öteleme hareketi yapıyor. Dönme hareketine gelince. Şimdi burada dairesel bir yörünge söz konusu. Hemen şurada gösterelim. Bakın bu cisim diyelim ki şu O noktasının etrafında O'ya olan uzaklığı hep aynı kalacak şekilde. Bakın O'ya olan uzaklığı hiç değişmiyor. Aynı yarıçapta mesafesi aynı korumak şartıyla şu hareketi yapıyor gençler. İşte biz buna dönme hareketi diyoruz. Bunu nasıl tarif edebiliriz? Dairesel bir yörüngede yapılan hareket diyebilirsiniz. Veya cismin sabit bir nokta etrafında şurada çember çizerek yaptığı hareket diyebilirsiniz. Veya cismi oluşturan bütün parçalar bir eksene, şu eksene hep eşit uzaklıkta kalacak şekilde yapılan hareket diyebilirsiniz. Bunların hepsi dönme hareketi anlamına geliyor. Şimdi bazen cisimler öteleme hareketiyle dönme hareketini birlikte yapabiliyorlar. İşte biz buna yuvarlanma hareketi diyoruz. Bir topun ilerlerken hem dönüp hem de ilerlemesi bu e, kavrama bir örnek. Ne yapıyor? Bakın bu sadece bir öteleme hareketi. Bu olduğu yerde dönme hareketi. Bu da hem öteleyip hem de dönen bir cismin hareketi. Buna da yuvarlama diyoruz. Yuvarlanma diyoruz pardon. Ee, örnekler neler buna? Şimdi bakın burada e, işte şu oyuncak tren şu e, raylarda çocuğun merkez noktası e, burası olacak şekilde düşünün. Burada sürekli bir dönme hareketi yapıyor. Şurada. E, bu işte rüzgar gülleri, pervaneler dönme hareketi yapıyor. Saatteki akrep, yelkovan, saniyenin hareketleri aynı şekilde bir dönme hareketi. İşte Mevlana kendi ekseni etrafında dönüyor, dönme hareketi yapıyor. E, buradaki topaç aynı şekilde dönme hareketi yapıyor. Luna Parklardaki dönme dolaplar ve bu balerin gibi e, oyuncakların yaptığı hareket yine bir dönme hareketi. Bakın burada da çocuğun topa e, bir kuvvet etkisiyle yaptırdığı şu hareket yine bir dönme hareketi. E, helikopter pervanesi de bu arada özür dilerim kaydı. E, helikopter pervanesinin yaptığı hareket de yine bir dönme hareketi olarak adlandırılabilir. Geldik titreşim hareketine. Şimdi cisim burada ne yapıyor? Bir nokta etrafında gidip gelme hareketi yapıyor. Böyle tarif edebiliriz. Veya iki nokta arasında gidip gelme hareketi yapıyor.
Yani bu noktayı siz O alırsanız O noktasının etrafında şöyle gidiyor geliyor. Ya da derseniz ki iki nokta arası işte şuradaki K ile L arasında gidip gelme hareketi yapıyor. Bu hareket bir titreşim hareketi. Yani titreşimi tanımlayan karakteristik tanım şu. İki tane nokta olacak. O iki nokta arasında sürekli gidecek, gelecek, böyle periyodik bir hareket yapmış olacak. Örneğin buradaki e, işte bu ipin ucuna bağlanmış bu cisim, diyelim ki şöyle düşünün. E, şunu şöyle aldım, bağladım buraya, çektim şuraya kadar ve burada bıraktım. Bıraktığımda ne yapıyor? Bakın şu şekilde bir hareket yapıyor. Sürekli K L arasında gidiyor, geliyor. İşte bu bunu periyodik olarak yaptığı için de biz bu harekete titreşim hareketi diyoruz. Aynı şey bunun için de geçerli. Şu yataydaki e, olayın bir de düşey, ne diyelim, düşey kısmı var. Yani ben bu cismi diyelim ki L'ye kadar çektim. Bırakırsam eğer bu K L arasında gidecek gelecek. Tabii günlük hayatta sürtünme olduğu için bu bir süre sonra sönümlenip e, ne yapacaktır? Şurada tekrar duracaktır bu cisim. Ama sürtünmesiz bir ortamda K L arasında bu sonsuza kadar böyle gidip gelecektir. Bu hareketi yapacaktır. İşte bu harekete titreşim hareketi diyoruz. Bu arada ben bunu tabii L'ye kadar çekip bıraktığımda yaptığını söyledim ama şu da olabilir. Bunu K'ya kadar iterim, orada bırakırım. Yine şu K L arasında aynı gitme gelme hareketini yapacaktır. Örneklerimiz neler? İşte buradaki sallanan çocuğu düşünün. Yani bir noktası var burada. Bu salıncağın bağlandığı bir nokta düşünün. Burada şöyle sürekli sallanıyor. Bu şekilde iki nokta arasında gidip gelme hareketi yapıyor. Ee, bir titreşim hareketidir. Yine e, bu özellikle telli çalgılarda işte bağlama, saz, gitar gibi iki nokta arasında sabitlenmiş olan teli bir noktasından vurarak iki nokta arasında onu da hareket ettirmiş oluyoruz. Bu da bir titreşim hareketi. Yine suya attığımız taşın veya bir herhangi bir e, işte kaynağın etkisiyle suda oluşturduğumuz dalga hareketi de yine şuna örnektir. Bakın dalga hareketi e, neredeydi o? Şu. Bakın dalga hareketi de şuna benzer. Su dalgası gibi düşünün bunu. O da titreşim hareketine örnek. E, diyapozon dediğimiz ses çatalı olarak adlandırdığımız şu cihaza tokmağıyla birlikte vurduğumuzda da çok dikkatli baktığımızda tabii ki şu e, metal parçaları şöyle gitme gelme hareketi yapacaktır iki nokta arasında. Bu da bir titreşim hareketi olur. E, bir sarkaç hareketi ki o da zaten buydu. E, sarkaç hareketi şu gençler. Şu salıncak gibi düşünün bunu. Şöyle gidecek gelecek burada. İki nokta arasında gitme gelme hareketi yapıyor. E, bunun aynısını şurada da düşünebilirsiniz. Diyelim burada bir cetvel koydunuz veya tahta parçası. Aşağı bir miktar çektiniz bıraktınız. Bu bu şekilde bir hareket yapacaktır. Bu da iki nokta arasında yapılan bir hareket. Titreşim hareketi olur. Şundan zaten bahsetmiştik. Bunu iterseniz veya çekerseniz bıraktığınızda şu şekilde bir gitme gelme hareketi yapacak. Bu bir titreşim hareketi anlamına geliyor. Ee, yine katı atomların hareketi de aynı şekilde e, oldukları yerlerde titreyerek bir hareket yapıyorlar. Hatta bunların etrafındaki şu çizgilerin sayısı ne kadar artarsa yaptıkları hareketin, titreşim hareketinin özelliği de o kadar fazla anlamına geliyor.
Evet. Şimdi burada şöyle bir şey var. E, cisimlerin birden fazla hareketi aynı anda yapabildiklerini söylemiştik. İşte bu tekerlek, mesela otomobilin tekerleği hem öteye gitmiş oluyor bir miktar bir yerden bir yere giderken, hem de bunu yapmak için tabii ki e, olduğu yerde de dönüyor. Kendi etrafında dönüyor ve dönerken de ilerlemiş oluyor. Buna yuvarlanma hareketi de demiştik hatırlarsanız, şu topta olduğu gibi. Top da aynı şekilde burada şu hareketi yaparken aslında ne yapıyor? Bakın hem dönüyor hem de ilerliyor. Biz buna e, öteleme artı dönme hareketi diyoruz. Şimdi bu e, paraşütçülerin havadayken işte uçaktan veya herhangi bir yüksek yerden atladıklarında aşağı inerken yaptıkları hareket aslında bir öteleme hareketi var içinde. Çünkü bir yer değiştiriyorlar belli bir yöne doğru. Fakat bu tabii inerken de sürekli bir şöyle bir git gel hareketi yapıyor aslında bu. İşte havadaki rüzgarın veya işte e, bir takım etkenlerin yardımıyla. E, ona da titreşim hareketi diyoruz. Çünkü iki nokta arasında gidip gelmiş oluyor. E, şuradaki gondol olarak ifade edebileceğimiz Luna Park oyuncağı da bakın şöyle bir hareket yapıyor. Şu şekilde, şu şekilde bakın gidip şöyle geliyor. İki nokta arasında bir gitme gelme durumu var. E buna ne diyoruz? İki nokta arasında gitme gelmeye titreşim diyoruz. Ama aynı zamanda bu bir dönmenin de bir parçası. Sanki bir nokta etrafında, yani merkezi şurası olan bir nokta etrafında da aslında e, dönüyor diye, e, dönüyor diye de düşünebilirsiniz. Yani şöyle tabii ki tam bir tur atıp şöyle dönmüyor ama e, bu arada böyle dönenleri de var mıdır bilmiyorum oyuncaklarda. E, şöyle bir belli bir yarım dönme, çeyrek dönme neyse şöyle bir dönme yapıyor diyebilirsiniz. O yüzden bu harekete dönme artı titreşim de denebilir. Evet, şöyle örneklerimiz var. Bunları da inceleyelim. E, aşağıda belirtilen hareketlerin türlerini karşısına işaretleyiniz demiş. Bakalım. Şimdi gitar, keman gibi bu telli çalgılarda ne demiştik hatırlayın. E, ses çıkaran telin hareketine titreşim hareketi demiştik. E, bowling topu labutlara doğru ilerlemesi bu topun e, yuvarlanmasıyla benzer bir şeydi. Ne yapıyordu? Hem ötelemiş hem de dönmüş oluyordu. E, gezegen hareketi bu. Gezegen hareketleri, gezegenler hem dönüyorlar bakın hem de bir öteleme hareketi yapmış oluyor. Sonuçta bir belli bir nokta etrafında dönerek aynı zamanda da ötelenmiş e, oluyorlar. E, uydu hareketi de benzer bir şey. Hem öteleme var hem de dönme var. E, uçaktan atlayan paraşütçünün yere doğru inmesinde ne demiştik hatırlayın. Bir kere bir öteleme var. Bir de titreşim hareketine benzer bir hareket yaptıkları için şöyle bir nokta etrafında şöyle gidip gelme hareketi yaptıkları için e, titreşim de diyebiliriz buna. İlerlemekte olan arabanın tekerinin hareketi, dikkat edin. Arabanın değil tekeri. Tekeri ne yapıyordu? Hem öteleniyordu hem de dönüyordu. İkisini aynı anda yapıyordu. E, düz raylar üzerinde trenin hareketi. Tren bu şekilde sadece ötelenmiş olur. E, Luna Park'taki gondol oyuncağın hareketi. Az önce açıkladık gondolu. Gondolu şurada ne dedik? Tekrar bir göstereyim şöyle. Gondol. Bakın ne yapıyordu? Şöyle şöyle gidip gelme hareketiyle hem dönme hem de titreşim yapmış oluyordu. Hemen işaretleyelim. Hem dönme hem de titreşim.
Şimdi yerden yüksekliği değişmeyen, demek ki bir ötelemesi yok. Ee, yüksekliği değişmeyen, olduğu yerde duran anlamında bir arının kanatlarının hareketi, olduğu yerde durduğunu kabul edelim. Yerden yüksekliği değişmiyor. O zaman bu sadece kanat hareketlerinde titreşim söz konusu. Helikopter pervanesi de dönme anlamına gelecektir. Aa, yanlış işaretledim. Pardon. Evet. Dönme anlamına gelecek. Evet, M E B kitabından da bir iki örnek aldım. Bunları da inceleyelim. Ee, sınavlarda çıkma ihtimali yüksek örnekler. Şimdi aşağıdaki görsellerde verilen ve açıklaması yapılan hareketlerin türlerini ilgili görselin altındaki alana yazın demiş. Ve şunu da eklemiş, bakın, bazı hareketlerin birden fazla hareket türünü aynı anda içerebileceğini e, unutmayınız. Çekiçle tahtaya, e, tahta yüzeye çakılan çivinin hareketi. Şimdi çivi burada ne yapıyor bakın. Çiviye siz bir kuvvet uyguladığınızda çivi şu yönde tahtanın içine doğru ilerlemiş olacak. Yani ötelenmiş olacak gençler. Dikkat. Buna öteleme diyoruz. Evet. İkinci hareketimiz e, burada yerde duran topa vurulduğunda yuvarlanan topun hareketi. E, top hareketinde demiştik ki top hem öteleniyor hem de dönme hareketi yapıyor demiştik. İkisini aynı anda yapıyordu. Hatta bu harekete de yuvarlanma demiştik. Öteleme artı dönmeye. Şimdi tornavidayla sıkılan vidanın hareketi. Tornavidayla burada bir e, şu şekilde bir diyelim ki çevirerek bir hareket yapıyoruz. Tornavidaya çevirerek bu şekilde veya diğer türlü. Sonuçta bir dönme var. Burada bir dönme hareketi var. Ama artı bir de şöyle bir hareket var. Siz bunu çevirdikçe tornavida yardımıyla bu vida işte bu zemin içerisinde de bir yol alıyor, ilerliyor. Dolayısıyla bir öteleme de söz konusu burada. Evet. Ee, tavan vantilatörünün çalıştırıldığında yaptığı hareket, bu bir dönme hareketi gençler. Artık hangi tarafa doğru dönüyor bilmiyoruz ama bir dönme hareketi yapıyor. Şöyle düşünün, yani belli bir ekseni var, şu merkezi var. Şunun etrafında sürekli şöyle dolanıp duruyor, dönüp duruyor. Başka da bir hareket yaptığı yok bakın. Ee, salıncakta sallanan çocuk hareketi. Şimdi buna merkezi diyelim ki şöyle bir bağlandığı yer var bunun ve şu şekilde bir hareket yapıyordu salıncakla. Bir ileriye bir geriye, yani iki nokta arasında gidip gelme hareketi var. Dolayısıyla buna titreşim diyebiliriz. İpin çekilmesiyle sabit makaranın yaptığı hareket. Tabi burada sabit makara olması önemli. E belki bir başka soruda hocamız hareketli makara katabilir soruya. Hareketli makara hatırlarsanız e, yükle birlikte kendisi de hareket ediyordu. Dolayısıyla orada hem öteleme hem de bir dönme hareketi olacaktır. Fakat burada sabit makara olduğu için sadece olduğu yerde dönüyor gençler. Bu bir dönme hareketine örnek olur.
Evet, yine M E P'ten örneklere devam. E, düz yolda hareket eden bir araç ne yapıyor? Bakın araçtan bahsediyor. Yani tekerlek olsaydı biz buna hem dönme hem de öteleme diyecektik ama araç sadece ötelenmiş oluyor. O yüzden A şıkkına öteleme dedik. B'de ne var? Pervanesi dönerken elektrik enerjisi üreten rüzgar türbünü. İşte bu rüzgar türbünü şöyle bir merkez etrafında sürekli şöyle dönüyor. Döndüğü için buna sadece dönme hareketi yazıyoruz. E, sabit bir ritim elde etmek için belli aralıklarla vuruş sesleri çıkaran metronom. Şimdi metronom e, müzikte kullanılan işte frekansları veya işte notaları belirlemede kullanılan bir alet. Şöyle bir şey. E, akor yapmak için de kullanılıyor. Şimdi bu şöyle bir hareket yapıyor aslında. Şöyle bir gitme gelme hareketi yapıyor. Bakın şu şekilde iki nokta arasında gitme gelme hareketi yapıyor. Bu size neyi hatırlatıyor? Titreşim hareketi. Evet. Ok. Okçunun attığı ok belli bir yönde, belli bir doğrultuda tüm parçaları aynı yöne doğru hareket ediyor ve yer değiştiriyor. Sadece ötelemiş oluyoruz bunu. Öteleme hareketi. Ee, burada da yayın ucuna asılan bir cisim bir miktar çekiliyor. Şöyle bir miktar çekiliyor ve sonra bırakılıyor. Ee, bırakılınca ne yapacak bu? Dolayısıyla aşağıya yukarıya şu şekilde gidecek, gelecek, gidecek, gelecek. Yani iki nokta arasında bir gitme gelme hareketi söz konusu. Ona da demiştik ki titreşim. Evet. Mekanik bir saatin dişli sistemindeki sabitlenmiş ve dönebilen dişli çarklar. Şimdi bakın burada kendi etrafında dönebilen bir sürü dişli çark var. Bunlar e, şu temas noktalarında hareketi bir diğer dişli çarka aktarıyorlar ama sonuçta bunlar sadece oldukları yerde dönüyorlar. E, ve e, herhangi bir başka da öteleme gibi bir hareketler de söz konusu değil. Oldukları yerde döndükleri için buna dönme hareketi diyeceğiz. Evet. Gençler konumuz bu kadardı. İşte gördüğünüz gibi oldukça kısa, basit, e, anlaşılması da anlatması da kısa ve basit bir konu. Umarım faydalı olmuştur. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle şimdiden gireceğiniz sınavlarda hepinize başarılar diliyorum. Bu arada kanala destek olmak için de abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenilerinizi bırakmayı lütfen ihmal etmeyin. Görüşmek dileğiyle.